Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın 15. bölümünü çekiyoruz. En son End'e gitmiştik. Ender ejderhasını kesecektik.
Aa, keselim.
Biz yukarı çıkalım hemen. Ah. Şöyle eşyalarımız neredeymiş onu arayalım.
Eşyalar benim toplamıştım.
Bu burada, bu burada.
Ben oraya gitmemiştim Poyraz.
Bu burada. Ha.
Oraya ben gitmedim Poyraz.
Tamam.
Ben ev yapıyordum.
Şimdi arkadaşlar benim bir tane modum var, ev yapmıştım da kardeşim de birazcık oynamış o modu. Okumuz nerede bizim?
Okumuş da. Oh, şurada.
Bak şunlar da varmış. Aa, buldum.
Şurada.
Bu yaymış, bu okumuş. Evet. Şimdi lan ben mi vurdum? Şunu patlatabilir miyiz? Hadi bir daha. Hayır, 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 hayır.
Uç.
Uçamam. Ya hayır. Yeter ama artık.
Atla.
Atlayabilir miyiz?
Yatağa topla. Onu yatağa topla.
Bana değil.
Atla. Hop. Hop. Poyraz şurayı kapatsana öyle. Orayı kapat.
Arkadaşlar düşünsenize, elimde bir vurmuşum ejderhaya. Ejderhanın tek bir canı bile kalmamış. Çok güçlü olurdum. Her şeyi teklerdim. Herobrine'ı da tekleseydim ne kadar güzel olurdu, olmaz mıydı? Ejderha bir gider misin ya? Bir git.
Aa, öldürdüler Ejderhayı.
Topla topla topla.
Ejderhayı öldürdüler.
Yok, öldürmediler. Öldüremezler çünkü ben bir tek varım.
Onu öldürdü. He?
Ne?
Öldürdün mü?
Ben öldürmedim ki. Hayır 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 hayır. Çok, çok şanslı olabilir miyim?
Sizleri %5 ihtimalde çıkardım ben. Bu arada bunların resmen şeyleri sıfır silverfish'ler var yani. Onların sesleri. Ya abi ya yeter. Şurada bir tane de şey varmış. Bizim portal.
Yatağı topla.
Bak attım aşağı aşağı attım aldım. Patla lan.
Atla. Ya korkutmasın sesler. Ya ne biçim buraya geliyor arkadaşlar?
Çünkü burada da uyudu. Arrrr. Lan artık yeter, bir kere dövmeyek mi? Hele ender gözlerimiz biterse biz ne yaparız? Ayvayı yeriz ya. Ayva yiyeceğiz yani. Eğer ölersek ve ender gözlerimiz de biterse bir de ayva yiyeceğiz. Evet.
Biz de Enderman öleceğiz değil mi?
Biz Enderman'e belki ölürüz. Hoppa.
O öldü. Bir de kaç.
Hadi lan, hadi lan. Hayır.
Uç.
Hayır kaç.
Başlar mı? Ejderha.
Geleceğiz lan, onu böyle haklayacağız. Siz hiç merak etmeyin arkadaşlar. Sen ciddi misin ya? Oraya mı gidelim? Şimdi benim şey kesmem lazım. Lan git bir ejderha.
Arkana bak.
Yeter artık, ben ortaya gidiyorum. Ejderhayı gelmesini bekliyorum. Şöyle yukarı çıkacağım. 1, 2, 3, 4. Birazcık kendi gözü toplamam lazım. Bak. Kaç.
Öldü kaç. Bir, bir.
Ejderha buraya gelme. Seni şimdi öldürmeye geleceğim ejderha. Git lan be.
Bir tane gelecek mi bana? Lan iki tane geliyor. Ebesinin ebi ya.
Evet.
Lan ne ara akşam oldu, gündüz oldu. Buraya gelen artık akşam akşam mı? Akşamdan gündüze mi geliyor? Üf, ya yeter artık, ben pes ettim, gidip bu kuleleri ben kendim patlatacağım. Yeter ya. Ne zormuş. Patlat şunu. Burada bir şey varmış. Hiçbir kule kalmadı. Hiçbir kule kalmadı. Şimdi eğer şimdi biz sıra bizde. Gel bey, Ejderha Bey.
Ne?
Gelsin gelsin, niye gelmesin?
Şena, Şena, Şena.
Neredesin lan? Al lan sana. Öldüreceğim lan seni. Senin gibileri buradan kaldıracağım, sen merak etme. Hadi lan arkadaşlar, öldürelim şunu. Hayvan. Sen oradaki bütün herkesi öldürmeye çalışıyorsun. Öldürelim o zaman biraz. Lan hayır. Baltam da kırılıyor. Aha vurdum. Ya şu ejderhadan bıktık ya. Öldür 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 öldür. Hadi öldür lan, hadi öldür öldür.
Şimdi.
Baltam kırılmadan ben bu ejderhayı öldürmezsem adam değilim. O baltam kırılırsa kesmeyeceğim lan, git. Tamam burada vuracağım lan. Yes! Ağlama lan. Ağlama. Bir de bize gelip saldırıyordu. Yok ya. Topla şunları. <laughs> İşte bitti. Oyun bitti. Kurduğumuz yeni modda oyun bitti. Topla lan şunu. 48 mi? 51 51 olacağız lan. Yok, 49'da kaldık. Şunlar da varmış.
Sonunda. Evet.
O birisi şeydi ya.
İstediğim gibi sana sizlere artık bakacağım. Hadi gelin. Gelin hadi. Bay bay. Aa, arkadaşlar ya oyun bitti. Çok eğlenceliydi. Tamam atla. Bakın artık yeniden buradayız. Huhu! Arkadaşlar artık Minecraft serisi çekmeyeceğiz. Bitti. Oyun bitti artık arkadaşlar. Oyun bitti. O yüzden size şunu söylemek istiyorum. Bu videodan bu kadar. Herkese görüşürüz. İyi günler.